Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sunar. Nasıl Dönüşür?
Pasif ev. Pasif ev, yüksek enerji verimliliği, düşük enerji tüketimi ve yenilenebilir enerji kullanımlarıyla dışarıdan neredeyse hiçbir enerjiye ihtiyaç duymadan kullanılabilen yapılara denir. Pasif evler, geleneksel binalara göre çok daha az enerji tüketir ve çevresel ayak izleri sıfıra yakındır. Peki pasif ev nasıl inşa edilir? Isı ve elektrik enerjisi için başta güneş olmak üzere yenilenebilir enerji kaynaklarından faydalanılır. Ayrıca ısı pompası gibi teknolojilere yer verilir. Doğal aydınlatma uygulamalarının yanı sıra enerji verimli LED aydınlatma sistemleriyle donatılır. Pasif evlerde su kullanımını azaltacak yağmur hasadıyla tasarruflu armatür ve cihazlar kullanılır. Unutma, gelecek senin izinde.
Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sundu.